Ay sabah olmuş ya. Dubi gördün mü, sabah olmuş. Of Dubi ya. Bir gün de sen beni kaldır sen. <gasps> Biz bugün bir yere gidecektik. Nereye gidecektik ya biz? Nereye gidecektik? Nereye gidecektik ya? Ya de restoranda gidecektik ama annemle uyandırayım bari. Ay şu emziği de çıkarayım. Üstümü giyineyim mi ya? Giymeyeyim ya. Sonra giyinirim. Annem. Kedi sen uyandın mı önceden? Sen niye bana haber vermedin bakayım? Neyse gel yemeğini yedireyim senin. Ah. Su da iç. Bak oyuncağın var senin burada. Oyna ağlama. Hadi sen biraz uyu burada. Ben oyuncağını da koydum buraya. Anne. <gasps> Uyuyorlar. Anne. <gasps> Kardeşim. Kardeşim. Şş, ses çıkarma. Az süt iç. İki damla içeyim sonra annem sana şey yapar. Bak senin bu oyuncağın. Bu benim eskiden favori oyuncağımdı ama şimdi Dubi benim favori oyuncağım. Bak bu. Bunun adı neydi ya? Sen ne koymuştun buna? Neyse uyu sen. Anne. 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 Efendim kızım. Of anne biz bir yere gidecektik dün akşam. Hatta demiştiniz. He, kış evine mi? Evet anne. Ben de restoran diye hatırlıyordum. Yok kızım, kış evine gideceğiz. Ama bakayım saat kaç ya? <gasps> Saat 12 olmuş. Çok geç kaldık. Oraya anca 1'de varırız biz. 1'de mi? Bir saat mi? Hayır kızım, akşam 1'de. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Babamı uyandıralım. Tamam dur. Tamam o zaman dur uyandıralım. Mert hadi kalk. Sabah olmuş. Kış evine gideceğiz. Akşam 1'de orada varırız. Ne? Sabah mı olmuş? Saat kaç? <gasps> Vallahi da sabah olmuş. Saat 12. Kızım sen kendi bavulunu hazırlayabilir misin? Hazırlayayım anne, merak etme. Ama sen hazırlayayım. Yok kızım sen şimdi orada yazlık kıyafet hazırlarsın. Ben şey yaparım. Mert sen şeyleri falan hazırla, tamam mı? Valizleri. Kendi valizini hazırla. Ben kendiminkini hazırlarım. Tamam, kaç gün kalacaktık orada? 2 hafta. Ona göre hazırlan bak. Yazlık kıyafeti seçme. Tamam zaten hava soğuk. Niye seçeyim?
Tamam, ben o zaman şimdi Ecrin'in şeyini hazırlayayım. Valizini. Tamam. Tamam Ceren. Bak kızım. Bak bunu hazırlıyorum değil mi? Buna. Bir tane bu bana yeter zaten. Anne şu evimi götüreyim oraya ne olur. Ne olur şu evimi götür. Kızım valizimize sığmaz, o çok büyük. Ama istersen oyuncaklarından götürebilirsin. Bak burada oyuncaklarım var. Tamam mı? Bak burada da var. Bak tabletini götüreceksin bu sefer sanırım. Ay kızım ışığı niye açık bıraktın? Işığı kapalıymış. Anne şunu götüreyim bari ne olur. Kızım sığmaz o. Böyle şeyler götürme. Hem ne yapacaksın orada kış. Orada vardır zaten. İyi anne vardır vardır. Net vardır yani. Neyse. Anne bunu götüreyim. Kızım olmaz diyorum, anlamıyor musun ya? Neyse hadi ne götüreceksin? Bir dakika anne, ilk önce bir düşünmeliyim. Ne götürmeliyim? <gasps> Bir dakika bir dakika. Olmazsa olmazım Dubi'yi götüreyim. Ne olur ne olur ne olur ne olur. İstiyorsan kızım onu elinde götür. Yedek çanta koy. Ama ilk önce bir kıyafetlerini hazırlayayım. Şimdi bunu giyersin değil mi? Bir tane giyerim. Tamam bunu koydum. Şimdi buradan bunu giyersin. Bunu giyersin. Bunu giyersin. Bunu giymezsin, bu soğuk tutar. Ha, bunu giyebilirsin. Bir de bunu giyersin, yeter bu kadar. Şeyini alalım, emziğini. Kızım tabletini koyuyorum. Tamam anne koy. Bir dakika ben bundan seçeceğim. Dur bir geç şuraya. Kızım senin valizini sen hazırlaman lazım. Ben hazırlıyorum. Şunu da bir şuraya koy. Anne bir dakika şunu açayım. Ay niye açılmıyor bu ya? Kesin güzel bir şey var. Niye açılmıyor? <gasps> Kızım dur, bir yerini kıracaksın. Anne Kuyemi düşünebiliyor musun? Kuremi. <gasps> Kuyemi benim en sevdiğim Sanrio karakterlerinden. Tamam kızım koy şuraya şimdilik. Tamam. Neyse geri dönelim biz. Şimdi Dubi'yi elimde götüreceğim. Çok eşya olabilir, o yüzden elimde götüreyim ya. <gasps> Çok kararsızım. Bunu koy. Bir dakika ya, emziği ağzımda dursun. Anne bunu koyacağım. Tamam. Bu. Bu. Kızım çok eşya götürme. Tamam bir tane daha seçeyim.
Ne seçebilirim ya? <gasps> Baloncuğum. Oh my god. Ama istemiyorum. Hiç güzel bir oyuncağım yok benim. Şu az önce benim gördüğüm nereye gitti ya? Tamam anne, bir de bunu istiyorum. Tamam kızım, ben oldu mu eşan? Ya anne ben şunu nereye götürebilir miyim? Bu ne? <coughs> Kızım sen hasta mı oldun? Yo, hasta olmadım. Evet, bunu götürmeyeceğim, vazgeçtim ya. Şimdi anne benim valizim bitti, hazırladım. Bitti gitti. Ay bir kapanmıyor bu valiz. Heh, tamam oldu. Tamam kızım, üstüne giyecek bir şey seçsem ben de bizi valize hazırlayayım. Dur şunu da giydireyim sana. Üstüne bunu giy. Ya anne bunu ben pek sevmiyorum ama neyse. Tamam oldu. Ben biraz daha yatacağım şimdi. Tamam kızım. Birazdan gelir uyandırırım. Okey. Hemen gidiyorum. Ay Leo, seni de götürmek istiyorum ama olmaz işte, uçağı kabul etmezler. Dur yemek yedireyim sana. Su da içsem burada, tamam. Bak oyuncağım var burada. Dur bir oynarsın. Ay kızım. Acıktın mı? Su içireyim sana. <gasps> Kızımın valizini ne yapacağım? Neyse aşağıda ineyim. Mert, Mert, Mert. Ne oldu? Ne oldu Ceren? Şey ben aşağıda bir yıldıza uygun bir tane valiz var mı? Tamam, vardır illaki. Ben aşağı inip bakacağım. Tamam, ben de valizimizi hazırlayayım. Of ya, burayı da ayarlamak çok kötü. Şimdi bakım malzemelerini falan da ayarlarız kesin. Neyse. Ay şurada uygun bir tane valiz vardır ya. <clears throat> Ay şurada vardır ya. Ah tam ona göre bir valiz yani. Nasıl gideyim? <gasps> Yiyecek koy. Neyse ya. Bakım malzemelerinden koymayız ya. Neyse şimdi gideyim.
Tamam. Gideyim bakayım. Ceren buldum. Tamam. Artık hazırlanabiliriz. Yani ben ilk bir kızımın şeyini hazırlayayım. Tamam, sen hazırla. Tamam. Evet. Bu valizi değil mi? Başka valiz yok. Yok bu sefer. Tamam. Kızım bir tanesi. Annesinin bir tanesi. Ha, sana bir tane yedek bir şey mi alsam mı? Almayayım ya. Yeter bunlar sana. Senin zaten çok eşyan yok. Kapatayım. Hı. Sen de hazırsın. Sen uyu bakalım burada. Çantam burada dursun. Tamam. Şimdi hadi seçelim. Ama kış evi çok soğuk olur mu? Bence. Ha, orada soba vardır illaki. O yüzden pek soğuk olmaz ama yine de al bence. Çünkü orada buz pateni falan yapacağız. Tamam. Bunu yapalım. Bunu alayım. Bunu alayım mı? Dene bence. Böyle oluyor. Ama. Tamam peki bunu alacağım. Bunu alayım. Yakışıyor mu bana? Bence yakışıyor. Al. Peki. Bu? Oo, bayağı yakıştı yani. Al. Peki. Oraya böyle kızak tarzı götürmeye çalışıyorum. Çünkü kazak tarzı götürmeye çalışıyorum. Çünkü şey, kazak daha sıcak tutuyor. Evet, haklısın. Bunu götüreyim mi? Bunu götüreyim mi? Soğuk olabilir. Evet. Bu. Tamam, götüreyim. Bunu götüreyim ya. Bu güzel oluyor mu? Ben pek sevmiyorum bunu. Bence bayağı güzel. Al. Allah. Tamam. Ben giderken şunu giyeceğim. Çok güzel. Ama hep onu giyiyorsun. Bence bunu giy. Ama soğuk işte hava. Aa, doğru, ben de montumu giyeceğim. Neyse hadi. Bunu giymem. Bunu giymem. Bunu giymem. Bunu giymem. Bunu giymem. Bunu alayım mı ya? Bu biraz içi polarlı ama alayım. Tamam. Bunu hep alıyorsun ama ben al. Yani sana yakışıyor. Pekala. Bu. Ha, alma yani. Terlik falan hiç alakalı değil. Tamam. Almadıklarımı buna koyuyorum. Bunu da almam. Bunu da almam. Bunu da almam. Bunu da almam. Bunu da almam.
Tamam. Evet. Şimdi Allah. Sen de biraz şey yap. Göster. Peki. Ben bunu alacağım ya. Ben bunu da alacağım. Bunu almam ya. Pislenmiş. Bunu da al. Bunu almam. Bunu alırım. Bunu da alırım. Bunu alırım. Bunu da alırım. Tamam. Bunları alacağım ben. Ay şu çantadan bir vazgeçemiyorum ha. Neyse. Ben de şunları, bunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunları almayacağım. Şuradan şöyle koyalım ben bunu. Hı, tamam. Ben de bunları götürüyorum. Tamam, kapatalım. Valizi sen tut. Ben senin telefonunu da ekleyeyim mi çantama? Tamam, olur. Pekala. Ekleyelim. Kredi kartını da ekleyelim. Tamam. Kızım. Bir sürü çanta var. Evet. Bence de. Kızım hadi gidiyoruz. Tamam anne. Baba günaydın. Günaydın kızım. Hadi gidelim anne. Buna ben oturacağım. Evet. Hadi inelim. Ay beni en arkada niye bırakıyorsunuz ya? Ay ben biraz oturacağım şurada, çok yol. Hemen acele etme, daha çok yolumuz var. Hadi baba. Şöyle kalan çocuk yumurta. Ay beni bekleyin ya. Ay ne oldu, geçtim sizi. Ya. Sonsun baba. Ya of, yine sona kaldım ya. Çürük yumurta baba çürük. Şurada sallanacağım ben. Hadi kızım. Gece 1.30'da gitmiş olacağız oraya. Saat 12.30 oldu. Of tamam ya. Hadi gidelim. Ben arabaya bindireyim. Dur ben de gireyim. Evet sayın seyirciler. Evet değerli konuklarımız, eşyalarınızı üstteki bagajlara koyabilirsiniz.
Ay koyayım bari şuraya ya. Canım senin elinde bu duracak mı? Koyalım. Pekala. Allah koyamadım ya bunu. Heh. Ay teyzeciğim rahat mısın oradan? Yer değiştirelim mi? Olur. Teyzeciğim rahat mısın? Anne benim uykum var. Evet bayan ve bayanlar uçağını hazırsanız emniyet kemerlerinizi takın. Uçağa kalkıyor. Hani kalkıyormuş. Evet kızım sakin ol. Aradan 2 saat geçer. Evet bayram ve bayanlar uçağımızın yolculuğunun son dakikalarındayız. Lütfen emniyet kemerlerinizi çıkarmayın ama yavaşça valizlerinizi alabilirsiniz. Hadi alalım. Hadi gidelim. Merhabalar. Uçağın valizinizi lütfen şuradan kontrol edelim. Pekala. Hadi baba koyalım. Tamam. Ay benimki. Hadi gidebiliriz. Hadi gidelim, araba taksi çağırdım. Tamam.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Burayı kiraladınız mı daha önceden?
Evet kiraladık. Yani biz bunu Hasan Bey diye birinden satın aldık. Yani kiraladık.
Pekala girebilirsiniz o zaman. <laughs> İyi tatiller, ben gidiyorum.
Anne deliydi galiba. Şşt kızım öyle olmaz. Neyse hadi gidelim. Ay ellerim koptu yemin ederim ya. Çok güzel bir ev ya. Çantaları koyalım da şuraya. Daha güzel olacak. Hadi kızım sen biraz yat, sen yorulmuştun. Tamam anne. Ay çok güzel burası. Ay biz de mi yatsak artık? Sonuçta artık akşam oldu yani. Tamam. Şunu giyeyim. Allah'ım bir tane kıyafet çıkaramadım. Hadi yatalım. Peki. Ay dur perdeyi kapatayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atıp videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunun devam gelsin mi böyle? Yani Ceren yani böyle vlog falan çeksin mi? Devam gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir tane arkadaşımız şey demişti. Abla hileli mi, hileliyse nasıl indirdin demişti. Hileli. Ben de bunun videosunu çekmedim. Çekerim demiştim ama çekmedim. Söz bir gün ona çekeceğim özel olarak. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.